Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz ve uzun zamandır da Brawl Stars videosu gelmiyordu arkadaşlar ve Rico'yu dokuz yaptım arkadaşlar bugün sabah. Videosunu da çekip size gösterecektim ama sabah ım, çok işim vardı, onun için yani video atacak zamanım yoktu, onun için ben de akşam attım arkadaşlar. Ve Ve Rico'nun yıldız gücünü de çıkarırsam onu özel videoda atabilirim. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Robot işgali çılgını bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bütün gün bunun için kafayı yiyorum. Bakalım şimdi yapabilecek miyiz? Ama başlamadan önce lütfen videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ikinci kanalımıza da like atıp abone olmayı unutmayın. Ve başlıyoruz. Evet, ilk elimize başladık. Bakalım ilk el ne olacak. Ölmek istemiyorum. Çok fazlalar. Şuraya bir ulti atmak zorundayım. Tamam, hallettik galiba. Çılgını bitirirsem arkadaşlar bu el yine videoyu devam ettireceğim, merak etmeyin. Ama bitiremeyeceğiz gibi gözüküyor. Hayır, lütfen son anda değil, hayır. Bitirmek üzereydik ya. İlk elimizde başarısız, bakalım ikinci el neler olacak.
Çok fazla. Yardım edin. O sekiz bit nereye gitti? Tamam, geri döndüm. Hayır. Ya. Çok sakat bir yere attı o tareti. Şuradan bir robota ulti atalım. Yok abi, yine kaybettik. Hadi bakalım. Bu sefer neler olacak? Hayır. Öldük.
Tamam. Ya şuralar çok sıkıntı ya. Yok abi biz yine kaybettik. Abi çıldıracağım ya. Yani çıldıracağım ya. Çıldırma noktasına geldik. Hayır hayır. Ben orada ne yapıyordum ki? Rosa git. Şunları şey yap ya. Bütün kasa gitti. Az önce bağlantım kesildi. Oynarken bak ben ben yokken neler olmuş. Yok yine başaramadık biz. Abi ne yaparsak yapalım yine oynuyor olmuyor ya. Bakalım ne yapacağız.
Oo. Nita'nın yıldız gücü var. Hiper ayı ise işimize yarayabilir. Aslında öbürü de olsa yani öbür öbür yıldız gücü de olsa işimize yarar ama. Hayır hayır hayır. Aa yok, birinci yıldız gücüymüş. Çabuk dal. Saldırın. Yok abi, yine başaramadık. Abi artık çıldıracağım ya. Bütün Rico'yu maxlamak için sabah kırk dördüncü kademeydim. elli elli ikinci kademeye kadar nasıl kastım ben de anlayamıyorum. Yani artık çıldıracağım ya. Dur, ulti atmayacağım. Öldüm öldüm. Aa ölmedim.
Lütfen bu sefer kazanalım ya. Çok fazlalar, çok fazlalar. Yok abi, biz yine kaybettik ya. Abi artık çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Abi bu son deneme olsun, sonra videoyu bitirmek istiyorum ya. Video biter bitmez stres atmaya çalışacağım. Hayır. Ya yine kaybettik ya. Neyse abi, ben artık videoyu bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bugün de çok güzel bir Brawl Stars videosu çektim sizin için. Lütfen videolarımı birinci kanalımıza ve ikinci kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.